Günaydın kıymetli insanlar. Tarih 4 Haziran 2024 Salı, saat şu an 7. Şu an doların satış fiyatı 32 TL 20 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 35 TL 12 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2428 TL 30 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 41 TL 25 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 31 TL 66 kuruş. Platinin satış fiyatı 1055 TL 79 kuruş. Çeyrek altın, 4117 TL 82 kuruş. Yarım altın, 8235 TL 64 kuruş. Tam altının fiyatı 16.471 TL 27 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 16.777 TL 14 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 11.579,99. BIST 100'ün fiyatı 10.556,80. BIST Sinai 14.281,58. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.228.390 TL. Ethereum'un fiyatı 121.590 TL. AVAX'ın fiyatı 1127 TL 50 kuruş. Tether'ın fiyatı 32 TL 21 kuruş. USD Coin'in fiyatı 32 TL 23 kuruş. Ripple'ın fiyatı 16 TL 78 kuruş. Cardano'nun fiyatı 14 TL 84 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 75.451 TL. Maker'ın fiyatı 83.331 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 8,74 artışla Floki 1 kuruş, 7,56 artışla CSMI 1 TL 23 kuruş, 5,4 artışla Stextry 63 TL 24 kuruş, 4,19 artışla Arpatri 2 TL 54 kuruş, 4,0 artışla CT Stri 7 TL 86 kuruş, 3,93 artışla Spertri 0,04 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Hatay 32,41, Denizli 36,45, Malatya 31,03, Çorum 27,25, Karabük 32,42, Yalova 34,52, Kütahya 31,18, Çankırı 23,86, Zonguldak 26,47, Tunceli 29,93, Van 21,64, Kahramanmaraş 31,04, Batman 35,89, Niğde 25,68, Trabzon 20,05, Ordu 16,28, Rize 18,54, Erzincan 27,53, Hakkari 22,88, Ardahan 20,42, Karaman 29,58, Gaziantep Salı parçalı az bulutlu 35,39, Çarşamba açık 35,82, Perşembe açık 36,22, Yozgat Salı parçalı bulutlu 27,71, Çarşamba açık 29,37, Perşembe parçalı az bulutlu 28,94, Düzce Salı kapalı 35,69, Çarşamba açık 32,94, Perşembe açık 29,07, Muş Salı açık 25,76, Çarşamba açık 25,82, Perşembe açık 26,3, Artvin Salı açık 29,32, Çarşamba açık 30,19, Perşembe açık 27,92, Çanakkale Salı açık 34,65, Çarşamba açık 34,56, Perşembe parçalı bulutlu 26,48, Edirne Salı açık 34,74, Çarşamba parçalı az bulutlu 33,38, Perşembe parçalı bulutlu 31,5, Kocaeli Salı parçalı az bulutlu 33,53, Çarşamba açık 27,55, Perşembe açık 25,35, İzmir Salı açık 39,36, Çarşamba açık 39,78, Perşembe az bulutlu 39,17, Kilis Salı açık 37,21, Çarşamba açık 37,69, Perşembe açık 38,0, Niğde Salı parçalı az bulutlu 26,62, Çarşamba açık 27,4, Perşembe açık 27,5, Ağrı Salı açık 25,11, Çarşamba hafif yağmur 23,87, Perşembe açık 25,77, Nevşehir Salı kapalı 27,94, Çarşamba açık 30,22, Perşembe parçalı bulutlu 29,58, Aydın Salı az bulutlu 39,66, Çarşamba açık 39,54, Perşembe az bulutlu 39,07, Kahramanmaraş Salı parçalı bulutlu 27,3, Çarşamba açık 27,97, Perşembe açık 28,05, Trabzon Salı açık 24,04, Çarşamba kapalı 25,86, Perşembe az bulutlu 23,86, Giresun Salı açık 18,54, Çarşamba açık 18,66, Perşembe az bulutlu 17,19, Hakkari Salı açık 22,51, Çarşamba açık 23,08, Perşembe az bulutlu 23,79, Karaman Salı açık 29,83, Çarşamba açık 30,81. Perşembe açık 30,74. Konya Salı parçalı bulutlu 28,86. Çarşamba açık 30,18. Perşembe açık 29,49. Diyarbakır Salı açık 35,53. Çarşamba açık 35,9. Perşembe açık 36,29. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Gürcistan'da 5 büyüklüğünde deprem. Ardahan'da da hissedildi, hedefleri tam isabetle vurdu. Baykar'dan İHA-122 atış testleri bayramda hızlı trene ek sefer. Dünya saatlerine baktığımızda. Pasifik, Kosrae 4 Haziran 2024 15.06. Asya, Bahreyn 4 Haziran 2024 7.06. Amerika, Dawson 3 Haziran 2024 21.06. Asya, Yakutsk 4 Haziran 2024 13.06. Amerika, Costa alt çizgi Rica 3 Haziran 2024 22.06. Amerika, Mazatlan 3 Haziran 2024 22.06. Amerika, Detroit 4 Haziran 2024 00.06. Afrika, Bujumbura 4 Haziran 2024 6.06. Amerika, Barbados 4 Haziran 2024 00.06. Amerika, Atikokan 3 Haziran 2024 23.06. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 41.35, motorin 40.36, gaz 34.79. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük burç yorumları her anlamda güçlü bir tablo çiziyor olmanız çevresel faktörlerinizi olumlu bir şekilde etkiliyor. Seçimleriniz konusunda yapacağınız tercihler için yardım almak istemiyorsunuz bugün. Maddi konularda yeni fikirlere açıksınız. Aslan Burcu günlük burç yorumları düşünce bazında kalacak olan konular için çevrenize taviz vermek istemiyorsunuz. Duygusal konularda fazla derin olacağınız bugün de. Geniş kapsamlı olaylar için biraz daha beklemelisiniz. Motivasyonunuz çok daha güçleniyor. Balık burcu günlük burç yorumları yaşamı doğal akışı içinde değerlendirmeyi öğrenmelisiniz. Duygusal yönünüz ve alışkanlıklarınıza bağlı olmanız, çevrenizi algılama konusunda zorluklar yaşamanıza neden oluyor. Bugün muhalif tavırlar içine girmemelisiniz. Başak Burcu günlük burç yorumları içinizdeki çılgınlıkları saklamak adına farklı duygu saplantıları yaşıyorsunuz. Oysa kafanızdan birçok delilik geçiyor. Zaman kavramını unutmak sizin tarzınız değil. Kalbi dolu olanlar partnerlerini şaşırtacaklar. Kova burcu günlük burç yorumları duygusal ilişkilerinizi yargılamaktan vazgeçmelisiniz. Yaşadığınız her olayı farklı boyutlara taşıyor ve sonunda üzülen siz oluyorsunuz. Özgürlük duygularınız yoğun olsa bile, sürekli bir yerlere ait olma isteği içindesiniz.
Kova burcu günlük burç yorumları. Yıldızlar yüzünüze gülüyor. Neye el atsanız başarıyorsunuz ve sorunlar sanki kendiliğinden çözülüyor. Bu dönemde çok fazla yeniliğe kalkışmayın. Bunun yerine günlük hayatın içinde sizi meşgul eden ve ayak bağı olan ufak tefek şeylere kapınızı kapatın. Haddinden uzun bir süredir omuzlarınızda taşıdığınız tüm yüklerden kurtulun. Yarım kalan projelerinizi tamamlayın. İçinizden artık bir bağlılık hissetmediğiniz sorumlulukları bırakın. Her şeyin bu kadar iyi gitmeyebileceği günler için kendinize nefes alabileceğiniz bir alan yaratın. Oğlak Burcu günlük burç yorumları. Duygusal ilişkilerinizde çok fazla derin düşünen birisiniz. Ama olayları istemediğiniz boyutlara taşıyor. Sonra da zor dönüşler yaşıyorsunuz. Bugün kendinizi savunmanız gereken bir noktada pasif kalabilirsiniz. Dikkatli olun. Terazi burcu günlük burç yorumları. Hızlı düşünecek ve düşüncelerinizi karşı tarafa aktarırken olumlu fikirler içinde olacaksınız. Yaratıcılığınız konusunda zorluk çekmiyorsunuz. Konulara yaklaşımınız pratik ve önlemci. Özellikle bugün oldukça başarılısınız. Yay burcu günlük burç yorumları. Geniş seçim yelpazesi olan biri olarak çevrenize agresif davranabilirsiniz. İsteklerinizi kabul ettirme konusunda ısrarcı bir tutum izliyorsunuz. Partnerinizi istediğiniz gibi yönlendireceksiniz. Düşünceleriniz ilginç gelebilir. Yengeç burcu günlük burç yorumları. Duygusal ilişkilerinizde iyi niyetli yaklaşımlarınız partneriniz tarafından yanlış anlaşılabilir. Onu ikna etmeye özen gösterin. Bu konuda başarılı olacağınız bir gün. Bağlantı içinde olacağınız kişilere daha yakın davranmalısınız. İkizler Burcu günlük burç yorumları. Maddeyi seviyor ve kişisel zevkleriniz için fazla harcamalar yapıyorsunuz. Geçmişinizi sorgulamak zorunda kalabilirsiniz. Partnerinizle birlikte romantik konuşmalar yapacak ve belki de günah çıkartacaksınız. Fazla beklemeyin. İkizler Burcu günlük burç yorumları. Şimdi eski ve yerleşik yöntemlerinizi değiştirebilirsiniz. İlerleme kaydedebilirsiniz. Bu kariyerinizde başarılı olmanıza yardımcı olacak. Ayrıca yeni yaklaşımlara açık olan meslektaşlarınızdan beklenmedik bir destek de görebilirsiniz. Doğal davranırsanız, özel hayatınızda yepyeni ilişkiler için olasılıkların kapısını açabilirsiniz. Hem kendinizi hem çevrenizdekileri şaşırtın. Bu durum sağlığınız için de geçerli. Yeni ve sıra dışı bir spor deneyin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.